Beklentiyi çok yükselttiler hocam.
Evet, merak ettim. Tamam, başlayabilirsin.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada 107 yıl önce kazandığımız Çanakkale Zaferi'ni ve tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirten 250 bin şehidimizi anmak için toplandık. 18 Mart nedir? 18 Mart Çanakkale'dir. Çanakkale zaferdir. Bir destandır. Mermilerin havada birbirleriyle çarpışmasıdır. Nusret mayın gemisidir. Kınalı Alilerdir. Meçhul askerdir. 276 kiloluk mermiyi tek başına sırtında taşıyan Seyit Onbaşı'dır. Bir dakika sonra şehit olacağını bile bile Allah Allah diye düşmanın üzerine hücum eden 57. alaydır. 250 bin şehittir. Öksüz yetim kalan çocuklar, ersiz kalan kadınlardır Çanakkale. Vatan toprağını korumanın, memleketi savunmanın ne demek olduğunun tüm dünyaya anlatılmasıdır. Tarihimize Çanakkale geçilmez diye yazdıran Mustafa Kemal ve Mehmetçikleridir Çanakkale. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Evet, tüm sınıflar. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Açtı karınları, yoktu yiyecek ekmekleri. Vatan uğruna feda oldu niceleri. Kahraman sizsiniz Çanakkale şehitleri. Hayasız düşman dayanınca kapıya, çarptılar ummadıkları sert kayaya. Ders verdiler acımasız dünyaya, kahraman sizsiniz Çanakkale şehitleri. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere 12A sınıfından Selin Güler'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Tarihinde birçok deniz zaferi kazanmış bir milletin evladı. Hasta adam dedikleri bir zamanda devrin yenilmez donanmalarını perişan etmiş ve bir destan yazmış. Çanakkale geçilmez dedirtmiştir. Şehidimin elindeki her kılıç Musa'nın asası, dilindeki her cümle peygamberimin duası olmuş ve şanlı zaferin ardından birçok kahraman doğmuştur. Mart ayının 8. gününde Çanakkale'de sislerin arasında bir gemi sessiz, gururlu ve cesaretle ilerlemektedir. Nusret Mayın gemisi sislerin arasında ilerlerken tarihi nasıl değiştireceğini bilmiyordu. Düşman gemilerini aldırmadan 26 mayını boğaza döşemiş ve görevini Seyit Onbaşı'ya devretmiştir. Koca Seyit, toplarımız nerede diye sorarken gözü ayakta kalan tek topa takılır. Doğrulduğunda etrafı süzer, bakar ki arkadaşlarının vücutları etrafa dağılmıştır. Bu manzara karşısında bir yanardağ gibi püsküren koca Seyit topa doğru koşar. Niğdeli Ali şaşkındır. Seyit bakar ki top sağlam. Yalnız mermiyi kaldıracak vinci bozuktur. İşte o anda vatan, millet sevgisi ve inancın çelikleştirdiği Seyit, Niğdeli Ali'nin yardımıyla kucaklayarak topun merdivenlerinden çıkarır. Mermiyi namluya sürer. Düşmanın zırhlı gemisi tam isabet almıştır. Bir destanı yüklemiştir omuzlarına Seyit. Seyit Onbaşı görevi Kınalı Ali'ye devretmiştir. Ali'nin annesi, ah o büyük kadın, kınasını yakıp vatana kurban göndermiştir biricik evladını. Kınalı Ali, Çanakkale şehidi ve kurban olmuştur bu aziz vatana.
Türk kadını kimi zaman Kınalı Ali'nin annesi, kimi zaman ben babamın yanında ölmeye geldim diyen Nezahat Onbaşı'dır. Bazen de tanınmamak için Ahmet lakabını alan Anafartalar kahramanı Hatice Hanım olup cepheden cepheye koşmuştur Türk kadını. Bazen de Kosovalı Zeynep Mido'dur. Bazen de liseliler gönüllü cepheye giderken ben buralarda duramam diyen Safiye Hüseyin'dir. Tozun kalktığı, kurşunların havada çarpıştığı, bir metrekareye 6000 kurşunun düştüğü ve kahramanlıkların yaşandığı savaş meydanlarında aylardan Mayıs'tır. Bir süredir bu bölgedeki savaşlar siper savaşlarına dönüşmüş, siperler arası mesafeler 7 ile 8 metreye kadar düşmüştü. Siperlerde karşılıklı yoğun atışlar devam ettiği esnada iki siper arasında yaralı yatan bir İngiliz subayı yardım istemekte, ancak hiç kimse yardım edememektedir. Türk siperlerinden bir Türk askeri çıkıp yaralı İngiliz subayını kucakladığı gibi Anzak siperi önüne bırakıp geri dönmüştü. Bu olay karşısında büyük şaşkınlık yaşayan Anzak askerleri, kendilerine barbar diye anlatılan Türklerin yüreğindeki güce, merhamete şahit olmuşlardı. Türk kuvvetleri karadan atılmadıkça boğazların geçilemeyeceğini anlayan İngilizler karşılarında Mustafa Kemal'i buldular. Çanakkale Savaşları, üstün düşman kuvvetleri karşısında Mustafa Kemal'in dünya çapında büyük bir komutan olduğunu ve Türk askerlerinin yenilemeyeceğini bütün dünyaya göstermiştir. Hürriyet ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyerek cephenin en sıcak noktalarında yerini alan Mustafa Kemal ile kükremek, Seyit Onbaşı ile güçlenmek, Kınalı Ali'nin annesi gibi vatan sağ olsun demek, Nezahat Onbaşı olmak, Hakkı Bey gibi gururlu, Cevat Paşa gibi merhametli olmak Çanakkale'de ispatlaşarak destanlaşmıştır. Sizlerle çıktığımız bu zaman yolculuğunda bütünleşerek kazandığımız zaferi anımsadım. En ufak bir korku ve endişe göstermeyen o kahramanları gördüm. O destanı yazan yürekli askerlerimiz, komutanlarımız ve kadınlarımız. O yüce gönüllü şehitlerimiz, güneşler feda edilmeden fetihler olmaz dedi. Milletimizin güneşleri olan Mehmetçiklerimizi yıldızlara yolcu ediyoruz. Sevgiyle, minnetle, rahmetle.
Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Savaşı'nın o korkunç, kan donduran savaş sahnelerini ve Türk askerinin destansı mücadelesini anlattığı Çanakkale Destanı adlı şiir videosunu izliyoruz. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif'in ruhu şad olsun.
Şu boğaz var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca karşı ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Belirir yırtıcı, his yoksunu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahpesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün ahvam beşer. Kaynıyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, insanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da zulmü bu rezil istila. Ah o 20. asır, o mahluk asil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra merhumdaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir ülke harap. Öteden saikalar parçalanıyor ahmak. Beriden zelzeleler kaldırıyor afak. Bomba şimşekleri beyinden inip ters. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan nefes. Yerin altında cehennem gibi binlerce lahar.
Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce beden. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz-ı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağdan sağa. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yayılı tufanlar, alevlen seller. Veriyor yankını durmuşlar açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız kavimlere. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler. Kahraman o kutsiyet ki bu tehdide güler. Ne çelik tablolar ister ne siner hasmından. Alınır kalem o göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına rağmen? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüslerse Huda'nın ebedi serhaddi. O benim sunu bediim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın neslidir o dünya, nesiymiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksan dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal oldun ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki, kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istihdam. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle. Kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle.
Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarım gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecrile avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem Fatih'e. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i kılıç aslan gibi izlerle idin ayağa. Sanki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çeneleri göğsünde kırıp parçaladın. Sanki ruhunla beraber gezer ecramadın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın, heyhat sana gelmez bu toprak. Seni almaz bu cihan. Ey şehit oğlu şehit, İsteme benden makber, sana avuç açmış duruyor peygamber.
Çanakkale'de destan yazan kahramanların anıları yıllarca konuşulmuş, kaynaklarda işlenmiştir. Bu kahramanlıklardan birkaçını anlatmak üzere Elif Sezgin'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Bugün burada bir daha dönmemek üzere gidenlerin, tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları yad etmek üzere, Çanakkale şehitlerini hatırlamak üzere buradayız. Bugün yurdumuzun semalarında, denizlerinde, Malazgirt'te, Kosova'da, Yemen'de, Kafkasya'da, Kıbrıs'ta, Şırnak'ta, bir dağ başında, bir köyde şehit olanların günüdür. Bugün ölümsüzlük şerbetini içenlerin Allah'a kavuştukları gündür. Bugün barutun kanla, kanın canla, canın vatan, namus ve bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Yıl 1915, Birinci Dünya Savaşı. Zamanın en güçlü ülkeleri Osmanlı'nın kalbine giden Boğaz yolunda pençelerini sarkıtıyor. Amaçları İstanbul. Başkent alınırsa Osmanlı tarihe karışacak ve Türk milleti bu topraklardan atılacaktı. Evet, geldiler ve yine ki gördüler. Lakin Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil. Onlar 1071'den beri geliyorlar. 1000 yıldır bu milleti bu topraklardan atmak için geliyorlar.
Bu sefer topyekün geldiler. Gemileriyle, toplarıyla, tüfekleriyle geldiler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenleri karşılayan o asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki çelik ve barut, inancın, imanın ve azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Davaları büyüktü, vatan davasıydı. Şimdi soruyorum sizlere, vatan ne demek? Şu anda üzerine bastığınız kara toprak mı? Ya da sınıflarınızda haritaları çizilmiş, her gün gördüğünüz o coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki değil. Birileri, bizden önce giden birileri o toprağı kanla yoğurup canından ve kendinden, varından ve yoğundan geçerek o kara toprağı vatan toprağı kıldı. Her gün eve gidiyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz özgürce, çantanız sırtınıza bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı. Belki şakalaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Kimse önünüze çıkıp dur yürüme bu yoldan demiyor. Sonra evinize varıyorsunuz, başımı sokacak bir evim olsun, başka bir şey istemem diyorsunuz. O huzurun değişmediğiniz ev, evlerin evidir vatan. Bu bayrağın altında konuşuyorsa, şu an hepiniz ciğerlerinizde nefes çekiyorsanız bir bir, birileri nefesini kaybettiği içindir. İşte o birileri kendi iten hayatlarına inat, bir sürü yaşama ışık olacak hikayeler bıraktılar arkalarında. Ezineli Şehit Halil, Arıburnu'nda 9 ay çarpıştı. Koskoca 27. alaydan 7 kişi kaldılar. Bir gün ateş ediyorlar mevzide, tetiği çekiyor, tüfek patlamıyor. Eline kontrol ettiriyor tüfeğini, er acı acı bakıyor Hasan'a. Senin tüfekte bir şey yok be Hasan, tetiği çekecek parmağın kopmuş diyor. Edincikli Mehmet Er, top mermisinin parçaladığı kolundan etleri sarkıyor. Yalvarıyor komutanına. Kes komutan şu kolu kes. Teğmen donuyor Mehmet'in karşısında. Fakat emindir kendinden Mehmet. Allah rızası için der komutanım, kes şu kolu. Teğmen kola vurdukça vuruyor. Mehmet gık bile demiyor. O ateş, o feryatlar içerisinde kolunun fani bedenden ayrılışını duymuyor. Bir yerdeki koluna bakıyor, bir de çarpışan kardeşlerine. Çoktan alıyor yerini hücum saflarında. Vatanın kaderini değiştirmek için kendi kaderiyle oynuyor fakat ondan kaçamıyor. Şehitlik mertebesi ekleniyor Mehmet'in yüzüne. Güzel yüzü yine soluyor, canı teninden süzülüyordu. Ama Allah şahit ki yüzü gülüyordu. Yüzbaşı Ali Çavuş'un hikayesi de çok farklı değil. Siperler arası 8 metre. Askerlerin üstüne yağmur gibi mermi yağıyor. Ölüm muhakkak. Tüm dualar, tüm dudaklar kıpır kıpır son dualarını ediyor. Ali Çavuş dimdik duruyor askerlerinin karşısında. Aslanlarım, yavrularım, birazdan Cenab-ı Allah'ın huzuruna varacağız. Hep beraber teyemmüm edelim. Eller toprağa değdikçe önlerinde arkadaşları seriliyor kanlar içinde. Fakat sarsılmak yok. Ali Çavuş gür sesini hiç bozmuyor. Evlatlarım, hem onlar için hem kendimiz için cenaze namazımızı biz kılalım. Cennet bizleri bekliyor.
Birkaç dakika sonra şehit olacak askerler kendi cenaze namazlarını kendileri kılıyor. İşte böyle kazanılıyor bu topraklar. Böyle batıyor güneşler bu topraklarda. Dökülen her damla kan, yiten her can bir yarın oldu bu vatan evlatlarına. O yüzden burada aldığımız her nefes bizim için nefeslerinden vazgeçenlere borçtur. Bayrağın alı, toprağın kızılı dahi borçtur. Selam olsun yitip giden tüm gençlere. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Eledim eyledim, höyük eyledim. Aynalı beşikte canım bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım, buna ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini canım serife salan.
Bizi kınamasın ehli dil ağlar. Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil ağlar. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canım, buna ne çare?
Çanakkale konunun konuşmasını yapmak üzere Mehmet Kurt'u huzurlarınıza davet ediyorum.
Çanakkale. Süngülerin ucunda ölüme koşan askerler, kan derelerinin suladığı bayırlar, tepeler. Barındırdığı seslerle görüntülerle ölüme meydan okumak, her çarpışmada korkuyla sevincin, tiksintiyle coşkunun birbiriyle buluşmasıdır Çanakkale. Daha önce kimseyi öldürmemiş fidanların ölümün acımasız soğuk yüzüyle tanışmasıdır Çanakkale. Çoğu zaman kızgın güneş altında kavrulan bedenler, gecenin sessizliğinde titreyen yürekler, bazen de sert rüzgarların yağmurla yıkadığı yüzler. Siper aralıklarından geriye baktıklarında gitgide ıssızlaşan yürekler. Gerçekle hayalin ayırt edilemediği anlar, saatlerdir Çanakkale. Çanakkale muharebelerine katılan hiç kimse yaşadıklarının etkisinden hiçbir zaman kurtulamamıştır. Gizli yaralar hiçbir zaman kaybolmamış, dil yetersiz kalmış ve tek çare sessiz kalmak olmuş. Kelimeler ise yeni anlamlara bürünmüştür Çanakkale'de. Yaşananlar sıradan hikayeler ile doldurulamadı, doldurulamazdı da Çanakkale'de. Farklı anlamı olan dünyaya meydan okuma, adeta destansı bir öyküdür Çanakkale. Türk halkının duygulu yüreğinden gelen türkülerde, Mehmet Akif'in mısralarında nesilden nesile aktarılarak yaşanan, hissedilen bir savaştır Çanakkale. Hiçbir devletin, hiçbir ordunun, hiçbir silahın vatan sevgisinden daha güçlü olmadığını, olamayacağını öğreten bir savaştır Çanakkale. İnsanın iliklerine kadar işleyen derin bir sızı, aynı zamanda görkemli bir gurur tablosu, en önemlisi Türk milletine Mustafa Kemal'i kazandıran savaştır Çanakkale. Bugün Çanakkale sizlersiniz, bizleriz. Şehit olan oğlunun cenazesinde on oğlum olsa onun da askere gönderirim, yeter ki vatan sağ olsun diyen analarımız, şehit oğlunun ardından oğlumun yarım kalan askerliğini tamamlamak istiyorum diye dilekçe yazan babalarımız, ben de büyüyünce babam gibi asker olup şehit olacağım diyen çocuklarımızdır Çanakkale.
Bizlere bu kutsal emaneti bırakan aziz şehitlerimizi minnetle anıyor, sözlerimi bir şehidimizin vasiyetiyle bitiriyorum. Öyle evlatlar yetiştirin ki adları Mehmet, soyadları şehit olsun.
Yüzbaşı Salih, Çanakkale'de 27. Alayı kumanda eden Osmanlı subayıdır. Savaş esnasında yabancı ve yerli gazetecilere beyanat vermektedir.
Devletimiz ve milletimiz zor günlerden geçiyor olabilir. Ancak bundan endişe duyanlar bizim şanlı imparatorluk tarihimize baksınlar. Nice zorlukların üstesinden gelerek bugünlere ulaştığımızı görsünler. Hiç şüphe yok ki biz bugünleri de aşacağız inşallah. İngilizler şunu unutmasınlar. Onlar nasıl Fransa'dan, Rusya'dan gemi, ta Avustralya'dan asker topluyorlarsa bize de dünyanın dört bir yanından gönüllüler akıyor maşallah. Ey Churchill, sen kimsin? Ocean Motion bizim boğazımızdan geçemez. Onların Elizabeth gemisi varsa bizim Allah'ımız var. Buradan sana ve tayfana memleketim adına sesleniyorum. Başaramayacaksınız. Çanakkale'yi geçemeyeceksiniz. Türkleri bölemeyeceksiniz. Il ne passe pas Çanakkale. They will never pass Çanakkale. Never, never, never. Göreceksiniz ki zafer bizim olacak. İşte o günden sonra tekrar görüşeceğiz inşallah.